Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, yüksek bel spor pantolon, 207 lira. Kız, çocukları için vinil oyuncak bebek, 193 lira. Kapaklı, seramik tuz ve şeker kavanozu, 414 lira. Altılı, kız çocukları için düz, renk pantolonlu tayt toplamı, 175 lira. Çift, kişilik ekose baskılı nevresim takımı, 410 lira. Kapaklı, büyük cam saklama, kavanozları toplamı, 425 lira. Tuz ve biberlik şık cam, yağ sirke dağıtıcı seti, 392 lira. Çekmeceli makyaj organizatör, 140 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1209 lira. Karaca, 5 parça cam tatlı pasta seti, 560 lira. Dekoratif, duvar saati, 590 lira. Philips, erkek bakım seti 7'si 1, arada 3 yıl garantili, 639 lira. Erkek, çocuklar için polar astarlı, kapşonlu sivet takımı, 194 lira. 3 parça, polar cilt tostu yorgan kılıfı seti, 262 lira. Çok yönlü büyük kapasiteli, kase seti 42 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 288 lira. 3 kapılı, 3 çekmeceli ahşap dolap ünitesi, 1937 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 5 parça, yemek masası seti, 1080 lira. 8 parça, çay kahve seti, 1000 lira. Paşabahçe, üçlü kapaklı saklama kabı, 350 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen, yemek takımı, 1499 lira. Elsem, 27 parça porselen, kahvaltı takımı, 1499 lira. Beyaz, gold fileli 24 parça, yemek takımı, 1999 lira. Altılı, seramik kahve kupa seti, 317 lira. 3 parça, yapışmaz kare, pişirme tepsi seti, 183 lira. 1 adet, çok fonksiyonlu plastik, karıştırma kabı, 158 lira. Bayan, çiçek desenli fırfırlı rahat, pijama takımı, 120 lira.
Philips Airfryer fritöz 4 litre, kapasiteli 3 yıl garantili, 1999 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. El yapımı sanat yuvarlak, duvar saati, 399 lira. Emaye, çorba tenceresi, 271 lira. Güral, porselen 4 reçellik, 299 lira. 6 kişilik, el yapımı Türk kahvesi, fincanı seti, 233 lira. Mercan, kadife battaniye, 584 lira. Altın, yıldızlı 6 kişilik 25 santim boyutunda, porselen servis tabak takımı, 599 lira. Çiçek, baskılı mikrofiber nevresim takımı, 350 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 290 lira. Jumbo, 6 parça midi tencere seti, 1850 lira. Çizgili, karebeşli banyo seti, 280 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 12 adet, yuvarlak saklama kabı, 125 lira. Altılı, kilitli erzak bakliyat saklama kabı seti, 299 lira. 1 adet, kapşonlu çocuk banyo havlusu, 210 lira. Üçlü emaye tencere seti 530 lira. Eda, granit döküm üçlü tava seti, 20-24-28 santim boyutlarında, 315 lira. Kütahya porselen zümrüt altılı tatlı tabağı seti 17 santim boyutunda tanesi 75 lira arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 349 lira. Kütahya, porselen ikili 21 santim boyutunda kase, 139 lira. 1 adet, yapışmaz makarna çorba tenceresi, 699 lira. 22 takım, porselen desenli saklama kabı toplamı, 370 lira. Büyük, beden günlük bayan tayt, 299 lira. 28 santim boyutunda wok tava döküm yanmaz, yapışmaz granit tava toplamı, 569 lira. Altılı, 1,5 litre kapasiteli sızdırmaz, saklama kabı seti, 120 lira. Kapşonlu, ikili bornoz set, 370 lira. Kollu, saklama çantası katlanabilir fermuarlı, 60 lira. 8 parça, 2 kişilik yemek takımı, 400 lira. 14 parça, 6 kişilik yaprak desenli kahvaltı takımı, 350 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Ayaklı, arkilik lüks kek pasta fanosu, 99 lira. Altılı, oval küçük kahvaltı tabağı, 150 lira. Paşabahçe, kare tabanlı tuzluk biberlik, 83 lira. Büyük, kapasiteli yalıtımlı market çantası tanesi, 100 lira. Şafır, üçlü çelik saklama kabı 16-18-20 santim boyutlarında, 300 lira. Granit, sütlük sosluk seti, 215 lira. Çok fonksiyonlu temizlik bezi tanesi, 12 lira. Renkli çift, baskılı çift kişilik nevresim takımı, 310 lira. Karaca, 26 santim boyutunda tava, 198 lira. Mavi, beyaz kupa seti, 210 lira. Güral porselen, granit basık tencere 30 santim boyutunda, 380 lira. Üçü bir arada, plastik sebze rendeleyici tanesi, 45 lira. Ahşap, metal duvar saati, 135 lira. Kadın, el omuz çantası, 249 lira. Bulaşık makinesi, 799 lira. Üçlü kek kalıbı seti, 330 lira. Paslanmaz, çelik erkek saati, 250 lira. 26 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı, 1690 lira. Katlanır, ayaklı bambu yatak keyif tepsisi, 275 lira. 12 parça, granit tencere seti, 1490 lira. Yıldızlı, cam servis sunum tabağı, 150 lira. Çok amaçlı kırlı çamaşır dolap, 1320 lira. 4 parça 2 kişilik kahve fincan takımı, 190 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 310 lira. Büyük, boy erzak saklama kabı, 270 lira. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, 399 lira. Yapay çiçek saksıları fiyatı, 218 lira. Vakumlu tencere fiyatı, 450 lira. Kumtel mini fırın, 40 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1350 lira. Şafır tost makinesi, 3 yıl garantili, 845 lira. Tek kişilik ekonomik yorgan, 199 lira. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam 490 lira. Cam şekerlik, 90 lira fiyatı. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 399 lira fiyatı. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. 5 parça banyo seti, 299 lira fiyatı.
Döküm ızgara tava, 26 santim boyutunda, 450 lira fiyatı. 24 parça porselen yemek takımı, 700 lira fiyatı. Kalp şeklinde waffle makinesi, 2 yıl garantili, 400 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça